Açtın mı? Selamünaleyküm. Gel. Gel abi. Buradan aldım. Böyle geldim. Geldim. Ek olmadığını göster. Buradan geldim. Böyle geldim. Bak buradan geldim. Böyle döndüm. Görüyor musun? Buradan yapıyor geldim. Böyle döndüm. Buraya geldim. Gel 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 gel. Buradan böyle girdim. Buradan döndüm. Böyle geldim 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 geldim. Buradan döndüm usta içeri doğru. Buradan girdim. Bir daha döndüm, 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 geldim. Yanlış anlama, ek yok, tek sefer. Buradan döndüm. Buraya girdim. Buradan geldim, döndüm, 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 döndüm. Bir daha böyle döndüm, böyle girdim. Bir daha böyle geldim. Geldim, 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 geldim. Bir daha böyle geldim. Buraya geldim, buradan döndüm. Bak, bak, bak. Virajlara bak, virajlara. Geldim, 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 bir daha geldim. Böyle döndüm. Böyle geldim, gel bu tarafa. Bak geldim, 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 bir daha döndüm, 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 buraya geldim. Buraya geldim. Bak şuraya gel, buraya gel. Burayı göster, burayı, burayı. Ulan burada memeye yapışıverdi. Anasını satayım. Bitmeye şurada kalmıştı. Buradan buraya geldi mi tek parça olacaktı. Burada memeye yapıştı namussuz. Beni çok sinirlendirdi. Hangi makineyle yapıyorum desen, ha onunla yapıyorum. Göster makineyi. Yekamat. Tamam bana bak şimdi, bana bak. İş bu kardeşim. Herkese hayırlı işler. Kapat.